Arkadaşlar merhaba, iyi çalışmalar. Bugün sizlerle birlikte türev alma kurallarımızdan 14. olan logaritma fonksiyonlarının türeviyle alakalı ifademizi ispatını birlikte yapmaya çalışalım. Arkadaşlar a elemanı pozitif reel sayı ve birden farklı olmak üzere logaritma a tabanında x şeklinde verilen ifadenin türevini 1 bölü x çarpı ln a şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. İfademizin ispatına geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar limit m giderken sonsuza 1 artı 1 bölü m üzeri m dediğimiz ifadenin e olduğunu, aynı şekilde limit bu sefer n giderken sıfıra 1 artı n üzeri 1 bölü n dediğimiz ifadenin de e olduğunu arkadaşlar unutmayalım. Bu önemli. Arkadaşlar bunu ispatta kullanacağız. Eğer ararsanız ifadenin ispatına geçelim arkadaşlar. F türev x dediğimiz ifadeyi türev tanımından, yani türevin limit tanımından limit h giderken sıfıra fx artı h eksi fx bölü h olarak ifade edebiliriz. Arkadaşlar daha sonra buradaki fx dediğimiz ifadenin biz logaritma a tabanında x olduğunu biliyoruz değil mi? Yani burası nedir? Logaritma a tabanında x dediğimiz ifademizdir. Arkadaşlar x gördüğümüz yere x artı h yazarsak fx artı h dediğimiz ifade logaritma a tabanında x artı h şeklinde olacaktır. Buradaki bulduğumuz değerleri ifade yerine yazarsak şu şekilde limit h giderken sıfıra logaritma a tabanında x artı h eksi logaritma a tabanında x bölü h olarak yazabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar logaritmada farklı şeklindeki verilmiş ifadeyi biz ne yapabiliyorduk? Bölüm şeklinde yazabiliyorduk. İfadeyi düzenlersek limit h giderken sıfıra logaritma a tabanında x artı h bölü x bölü h olarak ifade edebiliriz. Daha sonra arkadaşlar bölü 1 bölü h'ı çarpı olarak yazacak olursak şu şekilde limit h giderken sıfıra 1 bölü h çarpı logaritma a tabanında x artı h bölü x şeklinde ifadeyi tekrar yazabiliriz. Arkadaşlar buradaki x artı h bölü x'te ifadeyi şu şekilde düzenlersek daha sade bir halde yazabiliriz. Limit h giderken sıfıra 1 bölü h çarpı logaritma a tabanında x bölü x artı h bölü x şeklinde olacaktır. Arkadaşlar buradaki x bölü x dediğimiz ifade 1'dir ki ifadeyi düzenlediğimizde şu şekilde olacak. Limit h giderken sıfıra 1 bölü h çarpı logaritma a tabanında 1 artı h bölü x şeklinde olacaktır. Arkadaşlar buradaki 1 bölü h'ı ifadenin üzerine şu şekilde yazabiliriz. Arkadaşlar üst olarak yazabiliriz. O halde ifadeyi tekrardan yazarsak şu şekilde limit h giderken sıfıra logaritma a tabanında 1 artı h bölü x üzeri 1 bölü h şeklinde olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar burada limit h giderken sıfıra logaritma a tabanında ya. Burada arkadaşlar limit logaritma yer değiştirirsek hani şu şekilde logaritma a tabanında limit h giderken sıfıra 1 artı h bölü x üzeri 1 bölü h şeklinde ifadeyi tekrardan düzenleyip yazdık arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki h bölü x dediğimiz ifadeye eğer u dersek şu şekilde x'i karşıya çarpı olarak attığımızda h eşittir u çarpı x şeklinde olacaktır. Arkadaşlar h dediğimiz ifade eğer sıfıra yaklaşıyorsa h sıfıra yaklaşırken x bir değişken olduğu için mecbur u da sıfıra yaklaşacak ki h sıfıra yaklaşırken u da sıfıra yaklaşır arkadaşlar. X çünkü burada değişken. H sıfıra yaklaşırken u da sıfıra yaklaşır mecbur. Arkadaşlar logaritma a tabanında ifadeyi bu sefer şu şekilde yazacağız. H giderken sıfıra değil de u giderken sıfıra yazıp ifadeyi düzenlersek 1 artı u üzeri 1 bölü u çarpı x şeklinde ifade yazabiliriz. Arkadaşlar daha düzgün bir şekilde logaritma a tabanında limit u sıfıra giderken 1 artı u dediğimiz ifadede bakın 1 bölü u çarpı 1 bölü x şeklinde tekrardan ifade yazabiliriz. Burada arkadaşlar 1 bölü x dediğimiz ifadeyi logaritmanın önüne arkadaşlar çarpım olarak atarsak şu şekilde olacaktır. 1 bölü x çarpı logaritma a tabanında limit u sıfıra giderken 1 artı u üzeri 1 bölü u dediğimiz ifade. Biz hatırlatmadan ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar buranın. E olduğunu biliyoruz değil mi? O halde ifademiz şu şekilde olacak. 1 bölü x çarpı logaritma a tabanında e şeklinde olacaktır. Arkadaşlar burada logaritmanın özelliğini yararlanırsak bakın. Logaritmada bizim dedik taban değiştirme özelliği vardır. Logaritma a tabanında e dediğimiz ifadeyi eğer c tabanında yazarsak bakın şu şekilde logaritma c tabanında e bölü logaritma c tabanında a şeklinde yazarsak ve arkadaşlar buradaki verilen ifadede c gördüğümüz yere e yazarsak ifadeyi tekrar düzenlediğimizde burada şu şekilde olacak. Logaritma a tabanında e dediğimiz ifade bu sefer logaritma e tabanında e bölü logaritma e tabanında a olacaktır ki logaritma e tabanında e dediğimiz ifadenin 1 olduğunu biliyoruz. İfadeyi düzenlersek logaritma a tabanında e dediğimiz ifadenin 1 bölü logaritma e tabanında a olduğunu söyleyebiliriz. O halde bizim bulduğumuz ifade 1 bölü x çarpı logaritma a tabanında e idi. Arkadaşlar logaritma a tabanında e gördüğüm yere eğer ben 1 bölü logaritma e tabanında a olarak yazarsam ifade şu şekilde olacaktır. 1 bölü x çarpı 1 bölü logaritma e tabanında a'dır ki logaritma e tabanındaki ifade ln olarak isimlendirilir. 1 bölü x çarpı 1 bölü ln a şeklindedir. İfadeyi düzenlersek 1 bölü x çarpı ln a olarak ifade edilecektir ki bu da ifademizin ispatını tamamlar arkadaşlar. Eğer alırsanız ifademizin ispatını ikinci yoldan pratik bir şekilde gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci yolla ifademin ispatı şu şekilde. Logaritma a tabanında istediğimiz ifadeyi logaritma taban değiştirme özelliğinden her iki taraf bakın logaritma e tabanında yazabiliriz. Şu şekilde. Logaritma e tabanında a şeklinde ve logaritma e tabanında x olarak yazabiliriz. Logaritma e tabanında dediğimiz ifade ln'dir ki ln x bölü ln a olarak ifade edebiliriz. Daha sonra buradaki bulduğumuz ln x bölü ln a dediğimiz ifadede ln x bölü ln a dediğimiz ifadede x'e göre türev alacağız ki burada 1 bölü ln a'yı dışarı çıkarır ve ln x'in türevini alırsak şu şekilde olacaktır. 1 bölü ln a çarpı 1 bölü x'tir ki biz şunu söyleyebiliriz. Logaritma a tabanında x dediğimiz ifadenin türevi 1 bölü x çarpı ln a şeklindedir ki arkadaşlar. Bu şekilde ifademizin ispatını pratik bir şekilde gösterebiliriz. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki ispat videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.